Senin dileğin kabul olur ha. Tuvalet ayak üstüne düştüm maşallah.
Bize lazım olan ne biliyor musun? Ben biliyorum. Para. Çok para.
Maşallah.
Asistanıyım Akif Bey'in. Ne derse onu yapıyorum. Çalışıp para kazanacağım. Sonra da hepimizi oradan kurtaracağım.
Sen kimi kurtarıyorsun ya? Ben gayet
Kardeşlerim dizisi 10. Bölüm analiz videomuzdan herkese merhaba dostlarım. Yine yok artık diyeceğiniz bir analiz videosu ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ikinci fragman geldi. Üçüncü fragman da gelebilir. Çünkü ikinci fragmanda çok bir şeyler gösterilmedi. Ama kafama takılan birkaç soru oldu. Sizinle paylaşmak istedim. Şimdi fragmanımıza göre Ömer Akif Atakul'un asistanı oluyor. Her yerde şu söylem var. İşte belki hapisten çıkardığı için asistanı yapıyor. Arkadaşlar zaten onun için Akif Atakul Ömer'e bir miktar para vermişti. Bence Akif böyle bir karakter değil dizide. Peki o zaman neden? Neden asistanı oluyor? Evet arkadaşlar, bu bölümde Suzan'ın oğlu olduğunu bilmeye ramak kala bence Akif olaya el atacak. Hatta şirkete ortak olmasını istemeyen Suzan da olabilir ve Akif'ten böyle bir teklif isteyebilir. Akif Atakul da her zamanki gibi ben hallederim deyip olayı çözer. Bu analiz videom buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkürler. Bir sonraki analiz videomda görüşmek üzere.